Muhterem müminler, kitaplarımızda görüyoruz. Cenab-ı Hakk'ın bazen diyor büyükler, İslam büyükleri, Peygamber Efendimiz başta. Cenab-ı Hakk'ın bazen işlenen günahlardan dolayı gazabı kabarıyor. Ladikli Hacı Ahmet Ağamız bize aşağı yukarı 35 sene evvel falan bir sohbette öyle demişti. İstanbul'da bir gece işlenen günah kavmi Lut'un ömründe işlediği günahtan çoktur efendiler dedi. Ya muhterem Müslümanlar. Cenab-ı Hakk'ın gazabı kabarırmış bazen. O gazabı söndürücü şeyler şunlarmış. Mücahitlerin cephede cihad ettiğine bakar Mevla bağışlarmış. Mücahitlerin cephede cihatlarına bakar bağışlarmış. Kur'an kurslarında masum on binlerce Kur'an okuyan yavrulara bakar, bağışlarmış. Gece saherlerde teheccüd kılan ve ağlayan kulların gözyaşlarına bakar, bağışlarmış Cenab-ı Hak. Ya saherde ağlayan kulların gözyaşları muhterem Müslümanlar. Ya Rabbim eksik etmesin inşallah. Teala.